Mersin'den bak fındık.
Gel şöyle yanıma gel bakayım. Yusuf Bey gelir misin? Sayın abim gel bakayım.
Mersin'de fındık.
Şimdi bugün Mersin'de ben bayramı yaşıyorum.
Aynen.
Belki sizler Arife'yi yaşıyorsunuz ama ben bayramı yaşıyorum. Kıymetli dostlar, bugün 5 Kasım 2022. Bugün o kadar mutluyum ki, o kadar mutluyum ki katmerli mutluyum. Şimdi bu iki dostumla yıllar önce tanışmıştık. Bir tesadüf üzerine 5 yıl önce, doğru mu?
Evet.
He?
Doğru doğru. Aynen.
Bu doğrudur. 5 sene oldu.
He. Sayın Hüseyin Mecit, sade ismini biliyorum.
Hüseyin Mecit.
Tipini dahi bilmiyordum. Ama Yusuf abiyle biz geçen yıl beraber olduk. Yusuf abiyle sürekli istişareler ederdik.
Evet.
Birçok tarım üzerine de bana geleneksel bilgilerde de faydalı oldu. Ben Yusuf abiye onun için huzurunuzda teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mesela kancalı kurt olayı, ben bir ufak örneğini söylüyorum. Kancalı kurdu nasıl fındık bahçelerinde uzaklaştırırız konusunu Yusuf Bey bana bunu izah etti. Gerçekten deneyimleri ben diğer çiftçilerle paylaşıyorum. Bizim deneyimlerimiz, bizim anlattıklarımız tamamen ezbere dayalı bir olay değil. Tamamen çiftçilerden aldığımız bilgileri sizlere iletmekle mükellefiz. İşte Hüseyin Mecit Bey abimiz zeytine kullanır, şeftaliye kullanır. Birçok meyve tipi, bir de fındık yapmış Hüseyin Mecit Bey burada. Onu da size anlatacağım. Burada doğru bilinen bir yanlışı da uygulamış. Onu da dile getireceğim. Evet, bu sayın abim yine Hüseyin Bey'in arkadaşı.
Arkadaş. Polatlı'mızda kiraz vardı.
Burası köyün ismi neydi hocam?
Aslanköy.
Aslanköy. Yani ne?
Toroslar Mersin.
Toroslar Mersin Aslanköy'deyiz. Şimdi kıymetli dostlar, ben bu yüzü gülen çiftçilerimle hasat sonrası benim de yüzümün gülmesi doğal olmalı herhalde. Doğru mu?
Tabii doğrudur.
He, şimdi gelelim işin özetine. Yusuf abimiz kivi üretir.
Aynen.
Ve kivinin de babasını üretir. Doğru mu beyefendi?
Aynen aynen aynen. Aynen.
Her yıl aynı kalitede, aynı lezzette, tonajda, hatta
Tonajda
Ona tabii.
artırarak gidiyor da şey dedi Adem Bey, şimdi artırarak kelimesini ben pek konuşmak istemiyorum. Evet, 7,5 ton olan yeri 10 ton olarak aldım, 11 ton olarak, doğru mu abi?
Evet.
Ama diyor iklimsel koşullar bazen yıl yılı
Tabii.
değiştiriyor.
değiştirebiliyor. Onun için diyor oraya diyor, ama ben diyor kaliteden, gramajdan ödün vermiyor.
Ödün vermiyorum.
Evet.
Evet.
Doğru mu beyefendi?
Aynen.
Kısa ve özet olarak size bunu geçtim. Şimdi de dostum Çevre köylerdeki çiftçilere faydalı olmaya çalışıyor.
Aynen, aynen, evet.
Doğru mu hocam?
Tabii tabii.
Peki Yusuf abi, şimdi diyelim ki X bir kimyasal ürünle beslenen bir kivinin gramajı ile bizim AYSA organik olarak beslenen kivinin gramajı arasında yüzde kaç fark var?
Efendim. Evet. Abicim ben doğrusunu söyleyeyim. Kendi kayınçomla birlikte tarttık. 40 gram 12 geldi. 77 gram sizin ürün şeyi geldi. Kalibresi geldi. Ağırlığı. Artı Brix oranı, şeker oranı 4 küsür geldi 12, bizimki 5,20 geldi. Aynı ebat, aynı kalite. Geçen sene de yine tüccarla şey yaptık. Adam dedi bu 30-40 gram geçmez, 80 küsür gram geldi. Ben bazen şey yapmak istiyorum.
Ya <clears throat> bizim şimdi burada şimdi diyor ya vatandaş ya aynı ürün işte iki kasa aynı.
Heh. En küçüğü, en küçüğü.
Biri geliyor X gram değil mi?
Evet, tabii tabii.
Diyelim ki 25 kilo, öteki geliyor 35 kilo. Aradaki fark bu.
Tabii.
Evet dün dedin.
Dün Antep'e gönderdim bir kamyon. 7,5-8 ton civarında 12 kilo geldi diyorlar kasa. 12-13. Şeyin faturası da gelecek. 15, 14, 15 çok rahat gelir. Bu da tonda ne yapar? Hesabını siz yapın yani.
İşte
500 kasada 1 kilo olsa 500 kilo.
Bir ton yapar.
Yani bir ton en kötü bir ton ben fark bekliyorum yani her şeyde. Yani ona süper süper bir gübre diyeyim artık. İlaç demeyeyim de gübre diyeyim haydi. Bu seferlik de böyle olsun.
<laughs> bitki besleme.
Bitki besleme.
Ben diğerlerine karşıyım.
Evet, organik, organik, organik.
<laughs>
Aynen aynen. Zirai ilaçtan zaten ben vazgeçtim.
Şimdi Sayın abimiz, isminizi bağışlar mısın?
Polat.
Polat Bey, daha yeni karşılaştım. Tabii Hüseyin Bey'in herhalde arkadaşı.
Evet. Arkadaşımız.
O da bizim ürünleri burada laboratuvar gibi kontrol ediyor ama çaktırmadan.
Yok, kendi de kullandı bu sene.
Ben onu anladım.
Kullandım ama ben geçen yıl kullandım.
Bu sene kullandı.
Kullandınız. Peki var mı farklılık?
Memnunum. Ben daha yeniyim zaten. Geçen yıl kullandım sadece.
Yeni. Öyle mi?
Onun için bu yıl da kullanacağım.
Kaç sefer kullandın?
Yani ne gerekiyor?
Kaç sefer artık?
Seansta, yani yıl içinde kaç sefer kullandın bir bitkiye?
1, 2, 3 kere.
3 yıl, 3 sefer.
3 sefer.
Sefer kullandım.
Tamam, biz artık öyle mi diyorsun?
Yani bizimki gelecek yıla. Öyle yapacağız.
Tamam.
Biraz önce bana söyledi, biraz farkını gördüm dedi.
Öyle mi?
Tabii tabii farklı.
Aynen. Farkını gördüm dedi.
Alttaki bahçede.
Esas gelecek sene görecek.
Mutlaka. Bak şimdi ben size şimdi arkamı döndüm, bu fındıktan çalışacağım değerli arkadaşlar.
Evet.
Toroslar'da fındık. İlk bu üretimi yapan Hüseyin Mecit
Aynen.
Evet.
arkadaşımız. Gerçekten ben bunu takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Yani,
Burada kayalıkların içerisinde bu arkadaşlar tarım yapıyor. Buradaki bir karış toprağı dahi değerlendirmeye çalışıyor. Su yok, su işte buyurun hortumlara su çekiyorlar.
Hortumla.
Yani kendi başlarına bir şey yapıyor. Ben bu tür çalışan, toprağa sahip olan çiftçi arkadaşlara inan sonsuz teşekkür ediyorum. Evet Hüseyin Bey, 5 yıldan beri bizi tanıdın, tanımaya çalıştın. Bizim AYSA organik ürünleri senin Zeytininde ne tür bir katkı sağladı? Efendim fındığında nasıl bir katkı sağladı? Tabii hobi olarak arkadaşlar fındık. İşte görün şöyle başkan çekersen yetişmiş ocaklara ve buranın pH'sı çok yüksek arkadaşlar.
Artı rakamı da söylesin Adem Bey.
1460 rakım.
1460 rakımda arkadaş
Dile kolay.
Evet.
Toros Dağları'nda bu adam Mersin'in Toros Dağları'nda fındık üretiyor.
Bunun özelliği kargırmıyor bunu.
Değil mi?
Yani bu fındık kargırmıyor.
Onun için evet.
Onun için diktim. Yani biz her sene ağaç dikiyoruz, kuruyor, kırıyor. Buna bir şey olmuyor maşallah.
Evet. Peki benim en dikkatimi çeken fındığı geleceğim en son.
He.
Fındık artık bizim ezberimiz. Efendim şeftali 1. Neydi o? Zeytin 2.
Cevizde kullandım, şeftalide kullandım.
Evet.
Hepsi kirazda kullandım, fındıkta kullandım. Ama en şey yapan zeytin oldu.
Anlatır mısın bana ki
Mesela zeytin bir sene verir, bir sene vermez.
evet.
Ama bu geçen sene de verdi, bu sene de verdi. Bir de 50 ağaçtan mesela 700-800 kilo alıyorduk. Bu sene daha 43 ağaç topladık. Bir ton 350 kilo topladık.
Maşallah.
Daha 7 ağaç duruyor mesela.
Maşallah.
Yani hemen hemen %70, %80 fark var. Ben de korkarak verdim şeye.
Eksik kullandı.
He, zeytine. Senin yüzünden erken gönderseydim bir daha verecektim. Göndermedik, gelmedik.
Bak suçlu olduk yine.
<laughs> Gelmedik.
<laughs> Yine suçlu olduk.
Gelseydin verecektik yani. Neyse.
Evet, evet. Neyse özür dilerim, ben özür dilerim.
Yine de karlıyız. Yine de karlıyız yani.
Evet.
Ama biz söylüyoruz. Adamlar inat ediyor. Diyor ki toprağa vermesen bu olmaz.
Boş ver ya, inatlarla bizim işimiz yok ya.
Bu böyle olmaz diyor.
Yok yok.
Biz de yapıyoruz. Kendi başımıza bir şeyler yapıyoruz.
İnatlarla.
Evet.
Bize güvenen çiftçilerim var olsun.
Evet.
Allah razı olsun. Bugün 3,5 ton sıvımı bu iki kardeşime bıraktım. Şahit de Tabii. Polat Bey. Yani değerli arkadaşlar, peki zeytinin yağ asiti kaç çıktı? Kaç olmalıydı?
Zeytin
Veya kaç? Bugün kimyasal, bak hocam, kimyasal beslemelerle yapılan zeytindeki asit oranı kaç çıkıyor?
5'in altına düşmüyor.
Bizde kaç çıktı?
5'in altına düşmüyor. Bizde 0.1,5 çıktı.
Süper.
Adam fabrikanın sahibi şaşırdı.
Süper süper.
O da Mersin Üniversitesi'nde öğretim görevlisiymiş. Bir hafta önce ben dedi Fransa'daydım. Gitmiş makinede getirdi baktı. Bu dedi imkansız. Sen ne yapıyorsun dedi. Dedim ben size söylüyorum söylüyorum siz yapmıyorsunuz. Ben, bu meslek sırrı. Vermiyorum artık sırrımı dedim. Ha. Söylüyorum adama diyor ki senin diyorum bir sürü yerin var. 20 ağacına kullan bunu. Vereyim bidonu. Al kullan. Değişmezse ben para almayacağım senden diyor. Ama diyor davanda gübre atmayacaksın diyor.
Atmayacak.
Bunu
Tabii tabii.
Evet.
kullanacaksın.
Tabii.
Evet.
Bundan başka kullanmayacaksın. Bak bu arkadaş geçen sene dedi. Bu da yeni aldı. Söyledim ben. Getirdi. Kullandı. Bunun altındaki bahçe, takım bahçede Kiraz yoktu. Soğuktan dolayı etkilendi ama yine 5 kilo verdi.
Abi iki sefer don oldu.
4-5 kilo topladı yine. Bak. Bu sene çok soğuk vardı burada. Ha.
Tabii ilkbahar mevsimi kiraz gibi.
Bak ben vermedim kiraza.
Evet.
Benim kirazlarda yoktu. Bak ben kirazlara vermedim.
Niye vermedi?
Şeftaliye verdim. He?
Tembellik etti.
Ya ben kirazda hanıma kızdım.
<laughs>
Hanım dedi bunları keseceğiz. Mesele ben dedim vermiyor. Toplaması gıcık bunun. İşçi bulamıyor.
Evet.
Bilmem ne yapamıyor.
Şimdi o tasarruf sizlerin. <laughs> Ben şimdi yenge hanımla aranıza girmek istemiyorum.
Yok yok yani.
Yani yenge hanım da haklı, siz de haklısınız.
Vermedim. Ama bak cevize
Değil mi abi?
Tabii tabii tabii.
de verdik mükemmel yani. Çok güzel bir şey yaptı. Yalnız eksik verdi.
Mükemmel dediğiniz durum size <coughs> nereden mükemmel oluyor? Yani
İş doluluk oranı süper.
Ya şimdi cevizi bakma biz bir tolu yağdı. Tolu yağdıktan sonra ben vermedim bir daha. Bir daha versem tamir ederdi. İnat ettim vermeyeceğim dedim. İki defa tolu yağdı. Tolunun vurduğu yerlerden çürüdü. Ama çürümeyenler olanlar çok güzel oldu. İçi dolu, güzel ve çok tutkun oluyor.
Kardeşlenmeler nasıl dallarda?
Çok 4-5 tane birden tutuyor. Zaten fotoğrafını çektim attım ya.
Ha, evet bana göndermiştin.
Ha?
O tamam ya, doğru.
Ya. Ya.
Gördüm.
Tutuyor.
Bir de arkadaşlar fındık üretiyor. Hadi zeytini aldık. Zeytinde en az %70 bir güzellik.
Vallahi fındığı acemiyim ama ustalaşacağız.
Evet. Kıymetli dostum, fındığı evet gördüğünüz gibi arkadaşlar ne hale getirdik.
Bak.
Toros Dağları'nda.
Bak.
Ürünler falan muhteşem.
Bir de ben az önce bir şey daha göstereceğim değerli arkadaşlar.
İşte.
Şuraya başkan, şurayı çeker misin?
Bak.
Şurada bakın şimdi. Burada çotanak vardı. Bu çotanağı kopardı.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Yandan patlamış bak, altından da patlamış bak.
Bak abi. Gözenekleri gördünüz mü? Bakın.
Aynen.
Eğer görmek şu üstten de çek başkan.
4-5 yerinde
Bak bu gözenekler olduğu gibi fındığa yatmış. Şu da fındığa yatmış. Bakın hocam.
gelecek
Evet.
Gördün mü?
sene hazırlık.
Bak bunlar olduğu gibi gözenek.
Aynen.
Bunlar dişi gözenekler sevgili dostlar. Bakın bunlar, beyefendi burada fındığı almış arkadaşlar. Bakın. Fındığı almış. Gözenekler nasıl şişmiş? Beslemeni işte
Besledik. Topladıktan sonra verdik besledik fındığı.
bakın arkadaşlar. Bu erkek sümbüller veya püsküller. Bak olduğu gibi.
Evet.
Bak burada da var bak Adem Bey, bak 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 aşırı derecede bak.
Şuraya bak. Evet.
Mesela her tarafta var bak bak.
Var değil mi abi? Evet. Bakın bu cinsi de farklı bu fındığın. Bakın Mecit Bey şuraya bakar mısın?
Evet.
Şeyleri görüyor musun?
Evet.
Bak.
Hep çotanaklara bakın arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Çotanakları buradan daha görebilirsiniz.
Aşırı derecede.
Yani bugün Kasım'ın 5'indeyiz. Kasım'ın 5'indeyiz.
Daha aralığa kadar çok zor bu.
Evet. Bu cins cins fındıklar arkadaşlar. Bak hiç kimyasal kullanmadan
Aynen.
<coughs> Bu sene.
organik madde miktarı da çok düşük. Şu sürgüne bak
Aynen.
hocam.
Evet bak her taraftan patlamış.
Evet.
Gelecek seneye hazırlık.
Süper.
Yalnız şunları ucundan kesebilirsin.
Alacağım.
3 yaprak kes bunları.
Evet.
Bu daha da kardeş. Zaten kardeşlenmiş. Bakın kardeşlenme hızla devam ediyor. Benim
Bak usta öğren iyice.
evet bunlar bakın
Süper, süper, süper.
Şimdi
yine bakın arkadaşlar yine size göstereyim. İnanılmaz bir performans.
Evet.
Yani buyurun. Şunu çeker misin başkan ya?
Maşallah.
Heh, al.
Maşallah süper.
Şuraya.
6, 6, 6, 6, üstü, üstü. Her taraf tutmuş.
Evet abi şuraya bak ya. Bak.
Süper.
Bu fındık olsa bu tartmaz ya. Bak.
Tartmaz.
yatıyor zaten ağaç.
Bir de bak Hüseyin Bey. Az gelir misin Yusuf abi? Şöyle sen de bayağı tecrübeli çiftçisin.
Evet.
Şurayı beraber izleyelim arkadaşlar.
Evet.
Polat Bey.
Evet.
Gel Hüseyin abi. Şuraya bak arkadaşlar.
Uçtan
He.
1, 2, 3, 4, 5.
başlamasına bak. Aynen.
Gördünüz mü?
Evet.
Kaç gözenek patlamış? 1, 2. Bak her sümbülün altında.
Evet.
Şuraya bak
Arkada da bak.
Şuna bak.
arkadaş.
Şunda çok 6-7 tane var.
Bak.
Şurada çok.
Evet.
Bak.
İlerisi de daha da çoğalıyor bak.
Evet.
Şeyine doğru bak. Bak bak şurada bak şuna.
Bak hocam en kötü, en kötü, en cılız bir filizimiz bu.
Evet.
Bakın.
Fındığın kalitesi de süper olur bunda.
Evet. Şimdi bizim burada bizim sonbahar mevsiminde fındık, kiraz, ceviz, çok yıllık bitki ve sino zeytin.
Birbirlerine veriyor.
Sonbahar hasat sonrası beslememizin Yusuf Bey eksikliğim varsa lütfen düzeltin.
Evet. Evet.
Şu filizlerimizi, bu yılki filizlerimizi doyuma ulaştırmak arkadaşlar. <clears throat> Şu filizimizin kalınlığı meyve doğuracak konuma gelirse biz buradan meyve alırız.
Evet.
Bakın şuradaki konumu gördünüz mü? Bakın hocam şuradaki konum, buradaki konum ince olduğu için
Evet. Az. Burada daha çok.
Beslemeyi de biraz daha şey yapacağız.
evet bu obur sürgün, bak yine burada bir gizlilik daha var.
Evet. Evet. Tabii.
Bakın şimdi bu obur sürgün 3 parmağın üzerinde yaprak aralıkları, buyurun.
Tabii.
Bakın arkadaşlar bu da 2 santim, 2 parmak bakın.
Evet. Aynen.
Gördünüz mü? Ben hani diyordum ya 3 parmağın altında olacak 2 santim aralıklı sürgünler olursa bunlar meyveye daha kolay yatar.
Evet.
Buyurun. Biz araziden alarak sizlere iletiyoruz güzel kardeşim.
Evet.
Buyurun. Gördünüz mü? Hani bunun bu kitapta yeri yok. Bunun yani araştırın bulamazsınız. Ama biz bunu arazide gözlem yaparak sizlerin bana böyle tabii bu tamamen tecrübeyle doğru orantılı veriler.
Tecrübe sahibi.
Devam et, bir şey daha göstereceğim.
Evet.
Bak bu bizde kivilerde de vardı. Şakır şakır ağlama vardı.
Ne hastalığı bu abi?
Abi bu donla mantarı hastalık gibi bir şey. Yani bu dondan, aşırı dondan çatlamış. Fakat bu organik, senin organik ürünü verdiğin zaman, AYSA organik ürünü verdiğin zaman bunları kapatıyor. Buranın her tarafından patlattı kivide. Bak benim kivi, kendi kivilerim bu kaliteli olan kimse vermedi. Bak ben kendim verdim.
Geleceğim şimdi.
Orayı da göreceğiz.
Gideceğiz. Şimdi bahçeye gideceğiz.
Orayı da göreceğiz. Aynı sorun.
Heh.
Tabandan patladı, ben kestim. Millet diyor ya niye kesiyorsun? Kardeşim üstten sürgün verdikten sonra alttakilere gerek yok.
Gerek yok. Evet.
O deli fışkın bana göre.
Biz bak şimdi arkadaşımız pek fındık işini bilmez ama güzel, bak güzel dal ayırmış.
İşte deli fışkınlar çıkır. Evet. Evet.
Tabii daha bir dahaki yerde Hüseyin Bey, tamam başkanım. Bir dahaki sefer buradan tabandan sürgün gelirse yeni filizler şuralardan, tamam mı?
He. Bırakacağım. He.
Buralardaki filizleri bırakıyorsun.
Tamam.
Şimdi gidebildiği kadar gitsin. Bir de yine Hüseyin Bey'i ben kutluyorum.
Tamam.
Bakın arkadaşlar.
Onu bıraktım işte.
Bak burada şuraya iyi bakalım.
Evet.
Bakın ocağın dış kısmında sürgünü vermiş.
Evet.
Bizim çoğu fındıkçılarımız hemen dal dibinden dal bırakıyorlar.
İşten o yanlış, yanlış o.
Evet, olmuyor. Bakın ama burada Hüseyin kardeşimiz bir eksikliği var. Bunu bu ocağın dibini havalandırman lazım. Fındık bitkisi gevşek toprağı sever. Bunu el kazmasıyla havalandıracaksın. Kenarda köşede organik madde eksikliği var çünkü buranın. Kenarda köşede ne kadar ot, çalı çirpi varsa bunu bir yerde çürüt, onu getir buraya yerleştir. Çünkü köklenmeyi sağlayan organik <coughs> değerlerdir, organik maddelerdir.
Abi havalanmasını da sağlar.
Evet, hem toprağın havalanmasını sağlar hem de kök gelişimini artırır. Arkadaşlar hepinize bizi dinlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Polat abimiz çok gizemli bir abimiz.
Yok abi.
Kendisi yok, kaliteli bir abimiz.
Teşekkür ederim abi size.
Bunda fındıkçı yapıyoruz.
Öyle mi? Teşekkür ederim.